Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. A Y T Edebiyat sınavından çıktık. Ben de sizlerle birlikte sınava girdim. Yine hiçbir seçeneği işaretlemeden tertemiz vererek hop diye geldim hocam. Hemen hatırladığım soruları yazdım ve şimdi sizlere aktaracağım. Dün biliyorsunuz T Y T'de şu arkamdaki iki kitap bayağı bir yoruldu. Yukarıdakiyle şu aynı zaten ama kırk dokuz gün kitabı bayağı bayağı soruları birebir yakaladı. Paragraf zaten hiç konuşmuyorum bile. Şov yaptı hocam, inanılmaz hızlı çözdürdü. Bugün de arkadaşlar şov yapan iki kitabım. Hatta sınavdaki o keşiş, Mirzahan, birazdan değineceğiz. Halk hikayesi içeriğine kadar olan, Mantık Tayyarların vesairenin hepsinin içeriklerine kadar olan kitabımız aman dikkat ders notları uçurdu. Soru bankalarından da, soru bankasından da birebir yakaladığım soruları tek tek paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sınavda, önce onu konuşalım. Şimdi sınava baktığımızda her zaman gibi yine ilk altı yedi soru Türkçe sorusu, tamam, orada sıkıntı yok. Bir numaralı cümle sorusu sağlamdı. Onun dışındakiler yine yapılabilir bir soru. İlk beş altı sorudan bahsediyorum. Birazdan konuşacağız hepsini. Edebiyat kısmına geldiğimiz zamansa Cumhuriyet iki soruyla karşımıza çıktı. Sadece iki soru arkadaşlar. Evet, Cumhuriyet'le ilgili herkesin beklentisi çok yüksekti. Birçok yazar vesaire ismi anıldı ama Cumhuriyet'ten iki soru geldi. Her zaman olduğu gibi divan edebiyatı yine merkezdeydi. Tam altı soru arkadaşlar. Tek tek saydım, içiniz rahat olsun. Nazım biçimleri, türleri, şairler, yazarlar hepsini değerlendirdim ve hepsini tek tek saydım. Tam altı tane divan edebiyatı sorusu vardı. Yani yine divan edebiyatı merkezdeydi. Önümüzdeki yıllarda da bu kesinlikle böyle olacak. Artık divan edebiyatını temele alan anlatımlarla yine karşınızda olmaya her zaman gibi devam edeceğiz. Şimdi onun dışında bakıyorum bir tane Servet Fünun sorusu. İşte bakıyorum bir iki tane böyle eser içeriğine çok girmeden milli edebiyat sorusu. Ya iki tane dediğim gibi Cumhuriyet, bir tane akım her zamanki gibi, bir tane sanat her zamanki gibi. Şimdi onları isterseniz hiç uzatmayayım. Hemen konuşmaya başlayalım. E o zaman videomuz başlasın. Evet, sorularımız geliyor arkadaşlar. iki bin yirmi dört A Y T Edebiyat sorular ve cevapları, işte dikkat. Mahallemizde senden başka ağaç olsaydı diye başlayan şiir arkadaşlar Orhan Veli Kanık'a ait. Lütfen bu şiir hangi döneme ait? Tam dokuz videodan oluşan kampımı izlemeyi unutmayınız. Onu bir kontrol etmeyi unutmayınız. Demiştim ki şöyle bir şiir gelirse, hatta şu kadar anlattım arkadaşlar. Bakın dikkat. Şöyle bir şiir görürseniz hiç okumanıza gerek yok. Direkt Orhan Veli demiştim. Bakın şiiri de aynen böyle yazmıştım. Bu görüntü sınavdaki bu ağaç görüntüsüyle, ağaç sorusuyla, şiiriyle birebir arkadaşlar. Yani şiir miyir yazdık, hepsini konuştuk ama ben özellikle şunu vurguladım, dedim ki on üç on dört tane edebiyat grubu var, dönemi var, hangi birini bileceğiz? Hiç çalışmanıza gerek yok. Birinci yeni, ikinci yeni, saf şiir. Belki biraz yedi meşale demiştim, hatırlayınız. Özellikle birinci ve ikinci yeni. İkinci yeni olma ihtimali yüksekti. Birinci yeni yakın zamanda sormuştu ama vurgulamıştık birinci ve ikinci yeni diye. Garip akımından soru geldi. Cevabımız Orhan Veli Kanık olacaktı. Şiir ona aitti. Nereden bilecektik? İşte şu görüntüden. Şu görüntüye sahip bir şiir, yani ölçüsüz. Ağaçtan bahsediyor. Yani herhangi gündelik bir konudan bahsediyor. Basit, sıradan ve alelade değil mi? Onların zaten akımı, anlayışı daha doğrusu bu. Orhan Veli Kanık olacaktı. Hadi devam edelim arkadaşlar. Kutadgu Bilig karakterlerinin olduğu soru. Hatırlayınız arkadaşlar.
Artı bir net serisinde, artı bir net serisi geçiş dönemi videosu, lütfen bakın arkadaşlar. Kanalda, edebiyat kanalımda artı bir net serisinde geçiş dönemi sorusu vardı. Aynen bunu birebir verdiğim, hatta orada vurgulamıştım ya çok detay ama net artıran bir soru demiştim. Kün togdu adaleti, ait oldu saadeti, ögdülmüş aklı, odgurmuşsa akıbeti simgeleyecekti. Orada biliyorsunuz boşluk doldurmalar şeklinde verilmişti. Tam dört tane boşluk doldurma, işte onları simgeleyen, karşılayan ifadeler bunlar olacaktı arkadaşlar. Hadi devam edelim bir diğer soruya. Masal sorusuna cevap döşeme. Yanılmıyorsam iki bin on dokuz, yirmi de olabilir arkadaşlar. Bu soruyu birebir sordular. Hatta ben masal anlatırken, masal anlatırken derken, masal konusunu anlatırken hep şeyi dedim. Yani arkadaşlar döşeme soruldu zaten biliyorsunuz, tekerlemenin olduğu bölüm. Hep bunu böyle söyledik. Bu zaten soruldu, döşeme, tekerlemeler. Sorulmaz düşüncesi çok hakim ama döşeme ifadesi de, yani döşeme sorusu da birebir geldi. Aynısı geldi. Yani birebir geçtiğimiz senelerde sorulan sorunun aynısı. O yüzden ben eminim bu soruda kimse takılmadı. Saniyesinde cevabı yapıştırdınız. Hadi devam edelim arkadaşlar. Keşiş, Sultan Hanım, Mirza gibi karakterlerin olduğu, aman Mirza olsun şurası, Mirza gibi isimlerin olduğu halk hikayesi Kerem ile Aslı olacaktı arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Yine tekrar tekrar vurguluyorum. Bu iki kitap yetti arkadaşlar. Burada bütün eserlerin halk hikayeleri dair içerikleri var. Hatta parçalar var. Parçalar. Onları da olmazsa ilerleyen zamanlarda yine paylaşacağım. Ama tekrar ediyorum, bu iki kitap edebiyat için fazlaca yeterli oldu bu sınavda, onu gördük. Edebi akım sorusunun cevabı fütürizm. En son tahmin videosunda lütfen bir bakın. Dadaizm, fütürizm, gelecekçilik falan vurguları yapmıştık. Konu anlatımında zaten hepsini anlatıyoruz. O ayrı bir konu. Hani ne dediysem çıktı vurgusunda ya da ben bu soruları tutturdum vurgusunda şöyle bir algı tabii ki olacak. Yani biz zaten her şeyi anlatıyoruz. Yani fütürizmi ben anlattım mesela. Çıkıp da işte ben konu anlatımında bunu anlatmıştım, nasıl bildim falan diye söylemiyoruz. Lütfen dikkat, en azından kendi adıma konuşayım. Ya bunları direkt nokta atış, bakın şuna şuna çalışın dediğimiz vurgular. Akımlar videosunda tahminde bunu özellikle yazmıştık arkadaşlar. Ama tabii ki kafada yine yani en son sınavda Parnasizm, sembolizm olunca onları eleyin demiştim, hatırlayınız. Şıklarda gelirse ki Parnasizm vardı arkadaşlar seçeneklerde. Bendeki kitapçıkta E seçeneğiydi mesela. Saniyesinde hiç okumadan eledim mesela onu. Empresyonizm biraz güçlüydü, cevap olabilirdi. Soruyu okumadan söylüyorum, direkt şıklardan gidiyorum. Fütürizm de biraz daha böyle detaydı ama hepsi konuşulduğu için içimiz rahat. Dinamizm var. Bakın dikkat sorudan. Dinamizm vurgusu var. Hız vurgusu var. İşte tüm bu vurgular arkadaşlar bizi neye götürecek? Fütürizme götürecek. Lütfen cebinizde kalsın. Tokuzlu köyü tımar olarak verilir. İşte bu soru Şeyhi'nin Arnamesi. Şimdi arkadaşlar bakın bu sorudan şunu yapabilirsiniz. Manzum hikaye diyor. Bir kere şikayetname zaten mektup. Fuzuli'nin şikayetnamesi garanti edilecek ilk şık. Ama genellikle öğrenciler ona gidebilirler çünkü ona bir şey veriliyor sonra geri yapılmıyor falan, neydi ya o falan olabilir zihinlerde. dokuz akçe geçseydi eğer dokuz akçe maaş bağlanıyor. Sonra ödenmeyince devlet kurumuna gidiyor falan, hatırlayınız. Selam verdim rüşvet değildir diye almadılar diyor Fuzuli, çok ağır bir şekilde eleştiriyor. Şikayetnamenin içeriği buydu. Evet, dokuz kelimesi biraz kafaları yakmış olabilir. Biraz daha birbirine yakın olabilir ama eleme yapabilirdiniz oradan. Nabi'nin hayriyesi oğluna öğütler zaten hiç alakası yok. Siham-ı kazanın zaten nazım biçimi noktasında cevap olma ihtimali yoktu gibi. Bazı seçenekler bu şekilde elenebilirdi.
Yani dövülmesi, tımar olarak verilmesi, oradan dövülmesi vesairesi de Şeyhi'yi, Harname'yi bize hatırlatsın lütfen. Bir eşek var idi, zayıf nizar idi. Çok sık vurguladığımız bir girişti ama eserin içeriği değil de biraz daha böyle hikayemsi şekliyle soruldu. Şeyhi'nin Harnamesi çok sık vurguladığımız eserlerden bir tanesiydi. Zaten Şeyhisiz, Yakup Kadrisiz, değil mi? Bunlarsız cevap olmaz, sınav olmaz vurgusunu yapmıştık. Hadi devam edelim. Siz şiirin olduğu boşluk doldurma sorusunun cevabı Tevfik Fikret. Sınavın en rahat sorusuydu arkadaşlar. Bayağı bir orada bir diyalog vardı. Hüseyin, Hasan, Ahmet falan böyle birkaç kişinin olduğu bir diyalog vardı. Ee, orada böyle İstanbul'da sanatçıların, şairlerin övdüğü vurgusu vardı ama bir şiirde övülmediği vurgusu yapıldı. Orada siz şiirin adı geçti. Tevfik Fikret'ti cevabımız. Bence her türlü yaptınız. Bu hiç konuşulacak bir soru değil, onu söyleyeyim. Hadi devam edelim. Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Recaizade Mahmut Ekrem. Bu soru şey gibi oldu böyle hani araba sevdası muhabbeti gibi oldu. Hani dersiniz ya böyle realist, ilk realist roman vurgusu yapılır da araba sevdasını saniyesinde yapıştırırsınız. O tarz bir soru oldu. Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Recaizade Mahmut Ekrem ikinci dönemin Abdülhamit Tarhan, Muallim Naci güçlü isimler arasındaydı. Recaizade dönemin üstadı. Bu arada soruda üstad kelimesi de yanlış hatırlamıyorsam geçiyordu tırnak içinde. Oradan da bence saniyesinde Recaizade'ye gittiniz. Anamın Kitabı adlı gençlik ve edebi hatıralarım falan bu tarz bir eser de vardı, hatırlayacaksınız. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. E bunu zaten söylemiştik. Yakup Kadri Karaosmanoğlu olmadan sınav olmaz demiştik. Her sene, önümüzdeki sene de yine olacak. Ya seçenek ya doğru cevap. Bu sene doğru cevap yaptılar. Saygı duyuyoruz. Havaya Çizilen Dünya adlı eserin olduğu soruysa Fazıl Hüsnü Dağlarca olacak. Bakın arkadaşlar, sınav yazar eser sınavıydı. Bitti. Sınav bir yazar eser sınavıydı. Yani en az bir yedi sekiz soru bakın şöyle. Hep çat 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 bu eser bunun, bu eser onun. Yani şunu beklemeyin demiştik özellikle. Hani yazar eser illa işte eserleri verip yazarları ve eşleştiriniz. Böyle bir soru değil demiştim. Yazar eser sorularında özellikle yazar eserin temeli alındığı sorularda bir metin olur. Anlatır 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 ama adam bir türlü kafanda şekillenmez. Bir bakarsın havaya çizilen dünya tamam. Çakır'ın destanı, üç şehitlerde tamam yapıştır Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı dersin değil mi? Burada mantık odur. Yani kısacası yazar eser çalışmak yine bizi kurtaran taraf oldu. Felekname'nin olduğu soru Gülşehri Mantıkut Tayr. Yine arkadaşlar bunu altmış beş gün kampında yani artık bir zahmet bunu sormasın dediğimiz eserlerden bir tanesi. Gülşehri Mantıkut Tayr her sene geliyor. Gelirse yapıştırın dedik. Hatta Mantıkut Tayr'ın arkadaşlar hemen ben size onu da göstermek isterim. Lütfen dikkat. Nerede? Mesnevi on beşinci gün. Bir saniye. on beşinci gün. Abi bunu özellikle konuştuk ya. Yani bu çok zaten yapılabilir bir soruydu. Çok da zor değildi bence. Bakın dikkat arkadaşlar. Nerede nerede nerede? Evet burada. Kitapta altmış beş gün kamp kitabında altmış dördüncü sayfa Mantıkut Tayr, hatta diğer adıyla Gülşenname. Gülşenname çok önemli. Orada kuş dili bakın Hüthüt. Hüthüt'ün rehberliğinde. Eser içerikleri çok fazla var arkadaşlar biliyorsunuz ders notlarında. Bunu özellikle vurgulayalım. Eh, Felekname'yi de vurgulamıştık. Gülşehri'nin Mantıkut Tayr'ın içeriğini orada söylemiştik. Kendini övdüğü bölüm Fahriye olacak arkadaşlar. Metiye değil. Aman dikkat. Orada Metiye demişti. Ayraç içinde verilen nazım türleriyle ilgili bir soruydu hatırlayacaksınız. A seçeneğinde münacat vardı. Sonra yanlış hatırlamıyorsam tevhid falan vardı hatırlayacaksınız.
Fahriye yerine Metiye yazmıştı. Kendini övdüğü bölüme Fahriye deniyor. Aman dikkat, cebinizde kalsın. Çok önemli vurgular. Devam. Elçilerin gezi yazısı, seferatname. Sadece şunu yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Yani videoyu durdurun. Tahmin videosuna gidin. Aynen bu kanaldaki bir video önce tahmin videosuna gidin. Edebiyat tahminlerime geçin. En sonda arkadaşlar, sonlara doğru. Bu nazım türlerini, bu türleri daha doğrusu, başlık aynen bu. Bu türleri sakın unutma dedim. Surnamenin içerisinde yer aldığı, bakın Fütüvetname'nin mesela birkaç tane böyle Pentname'nin falan içinde yer aldığı beş altı tane e, tür var. Bakın arkadaşlar, ben şuna çok güveniyorum. Hani hocam zaten hani anlatıyorsunuz, illaki çıkacak gibi bir algı olabilir ama şunu söylemek isterim. Tahmin videolarında ki konu altınlarında da yuvarlak için aldıklarıma bakılabilir. Tahmin videolarında arkadaşlar özellikle şu vurguyu yapmıştık. Şimdi onlarca tür var arkadaşlar. Yani salnamesinden işte ne bileyim kıyafetnamesine, menakıbnamesinden kısası enbiyasına, siyerinden bilmem nesine onlarca tür var. elli altmış tane tür içerisinden ben dört beş tanesini seçtim size tahmin videosunda ve onlardan bir tanesi geldi. Dünkü yazım kurallarında olduğu gibi arkadaşlar. O yüzden gururla sunar. Seferatname yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin biliyorsunuz seferatnamesi var. Neyse, orada elçi vurgusu yapılmıştı. Elçiyi yapıştırdığı an itibariyle, zaman itibariyle seferatnameye gitmeliyiz. Şiir inceleme sorusunun cevabı, cevabı semai nazım biçimiyle yazılmıştır olacak. Semai nazım biçimi sekizde olması lazım. Şiir on bir hece ölçüsüyle yazılmıştı. Direkt hece ölçüsünden yapıştırabilirdik onu. Demiştim koşma ya da semai seçeneğinin cevap olacağını, uğraşmayın hece bulmakla demiştik. on birli, sekizli, on ikili falan bir şey gelirse onlarla uğraşmayın vurgusunu yapmıştık. Felekle ilgili kişileştirme sorusunun cevabı hatırlayacaksınız. Ben de C şıkkıydı mesela. Düşünce gönlüme o melek diye başlayan bir şeydi. Abi melek miydi vesaire neyse. Düşünce gönlüme başlayan o melek diye başlayan e, şiirimiz dörtlüğümüzde felek kişileştirilmemişti. Diğerlerinde hep bir kişileştirme vardı. Yusuf Kenan ifadelerinin geçtiği edebiyat sorusu telmih. T'li başlayan, T ile başlayan edebiyat, şey edebi sanatlara yüklenin arkadaşlar demiştim. Tevriye, telmih, teşhis, aman dikkat, tezat. Yusuf Kenan sorusunda Mısır'ın Yusuf'u Kenan'ı falan gibi bir şey geçiyordu. Yusuf olayına, Hazreti Yusuf olayına bir gönderme var. Büyük harflerle yazılması o özel isim olduğunu bize hatırlatacak ve hemen bir olayı hatırlattığını düşündürecek telmih anımsatmaydı. Güvercin sorusu vardı Türkçe kısmında. Sosyal bağlar kurar. Sosyal bağın geçtiği bir seçenek olacaktı. Doğru cevap hatırlayacaksınız. İletişim için kullanıldıkları vesaire, yön, yön bulmada neyden hangi kaynaktan yararlandığı gibi seçenekler vardı hatırladığınız soruyu. Sosyal bağlar kurmasıyla ilgili bir bilgi yoktu. Boşluk doldurma sorusu bende Ceyhan'dı. İstemsizlik ve evrensellik. İstemsizliği açıklıyor tanımını. Bir sonrasında da tüm insanlar için ortak yargılar falanla evrenselliği açıklıyordu. İkinci boşluktan arkadaşlar ben saniyesinde gittim cevaba. Cebinizde lütfen kalsın her soru için. Alzheimer sorusuysa alternatif yöntemler. Bende E şıkkıydı mesela. Alternatif yöntemler bulunduğuyla ilgili bir seçenekti. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bomboş bir sayfamız var. Sizlere şöyle güzel bir kalple veda etmek isteriz arkadaşlar. Tekrar tekrar vurgulayalım. Sınava damga vuran kitaplarımız tabii ki ders notlarımız ve soru bankamız oldu. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de arkadaşlarımız iki bin yirmi beş tayfaya haberini vermiş olalım. Güzel bir Sınav geçti ama üç dört tane tehlikeli soru vardı. Ben eser içeriklerinin her zaman tehlikeli olduğunu düşünüyorum, onu söyleyeyim. Eser içerikleri her zaman tehlikelidir arkadaşlar. Evet, inşallah sınavınız iyi geçmiştir arkadaşlar. Sizden ricam yorumlarda toplanalım. Sınav nasıl geçti? Kolaylık zorluk noktasında yorumlarınızı bekliyorum. Her zamanki gibi. Haydi görüşmek üzere.